Sallanamıyorsun.
Galiba ben de görüyorum. O Cennet değil mi? Merve çok güzel binebiliyor. Ama Cennet salıncakta sallanamıyor. Cennet ne yapıyorsun?
Sallan.
Cennet Irmak'ın arkadaşı. Çok seviyor. Cennet ne oldu? Niye sallanmıyorsun?
Sallanamıyorum ben.
Sen daha sallanamıyor musun? Tamam o zaman Irmak ablan sana yardım eder. Irmak seni sallayabilir. Aferin sana Irmak. Hadi bakalım. Merve ne yapıyorsun? Tek başına mı biniyorsun? Irmak Cennet'i sallasın sonra da seninle oynar, tamam mı? Irmak Cennet'i salladın ya. Merve tek kalmış. O da tek bin... Cennet ne oldu? <laughs> Cennet Merve'ye arkadaş oldu. Ah kızlar.
Dolu.
Kızlar.
Benim de.
Burada bir saniye ama. Bakın bir tane eksik var.
Bak Merve'nin çok var.
Bakayım ne var? Topların hepsi Merve'nin.
Ben de bir tane.
Sen de bir tane, Cennet'te hiç yok.
O zaman hadi Cennet biz olalım.
Ama bir saniye olmaz. Irmak olmaz. Burası boş kaldı. Burası dört kişilik ama.
Anne sen.
Ben mi? Ben mi? Ama ben olmaz ki.
Otur hadi otur.
Buraya da ben mi geleyim? Tamam geldim. Hadi kızlar. <laughs> Ne yapıyoruz? Kızlar yavaş yapın, ben korkuyorum. Kızlar bu tahterevalli çok farklı. Uzay mekikli bir tahterevalideyim şu an. İnanmıyorum ya.
Sana götüreceğim ben seni.
Kızlar. Kızlar bunlar insek mi? <laughs> Ya Irmak gülüyor bir de bana ya. Gülmeyin, korkuyorum.
Anne.
Efendim.
Başın dönüyor mu?
Başım dönüyor. Kızlar ben iniyorum, durun. Durun ben iniyorum.
Anne.
Kızlar durun ben ineyim. Durun bakayım. Durun bakayım. Ben indim oh be. <laughs> Neyse bu üç kişilik de olur. Hadi gelin birazcık da kaydıraklardan kayalım. Aa Cennet neden kaymıyorsun? Cennet kaydıraklara yatmış. Cennet neden kaymıyorsun? Niye kaymıyorsun? Neden kaydıraklara yattın kaymıyorsun? Korkuyor musun? Irmak seni kaydırsın mı?
Kardeşim.
Tamam Irmak. Cennet kaydıraklardan kaymaya korkuyor. Gel sen onu kaydır, hadi yardım et. Merve sen de gel. Hadi gelin bakalım Cennet'e. Cennet'e yardım edelim. Cennet öyle yaparsan tabii korkarsın. Gel bak şimdi. Heh. Tabii. Gel şimdi Irmak. Al Cennet'i de. Tut elini.
Cennet, buradan çıkıyorum yukarı.
Evet.
Şimdi buradan
Heh.
Cennet. Cennet nereden kayacak? Cennet hani korkuyordu? <laughs> Cennet bize şaka yapmış. Cennet korkmuyormuş.
Demek ki korkuyor.
<laughs> Gel bakalım sen de Merve. Gel.
Demek ki korkuyor.
Demek ki Cennet korkmuyormuş yavaş kızlar. Hadi biz gidelim artık. Cennet'e iyi akşamlar diyelim. Cennet kendi başına oynayabiliyor.
Cennet.
Hadi gelin bakalım. Cennet sen artık parkta tek başına oynamayı öğrendin değil mi? Biz gidiyoruz tamam mı? Biz gidiyoruz şimdi. Yarın bir gene buluşur gene oynarız tamam mı?
Hadi be.
Tamam hadi görüşürüz. Gel Irmak'cığım. Cennet oynasın, siz öğrettiniz Cennet'e. Cennet hadi sen artık kendi başına sallanabilirsin. Irmak öğretti nasıl olsa sana.
Evet.
Evet Cennet yeni arkadaşlar buldu bile kızlar. Irmak, Merve kızlar ileride oyun alanı var. Gidelim mi? Koşun hadi bakalım. Koş Merve, Irmak'a yetiş. Irmak oyun alanına girecek, Merve de girecek. Koşun koşun. Aa, ne oldu? Niye geri döndün Irmak?
Ben istemiyorum.
Niye istemiyorsun? Orası o kadar güzel ki rengarenk. Gelin bir yakından bakalım. Geçin bir yakından bakalım. Gelin. Irmak nesini beğenmedin? Ama çok güzel. Bakın kum havuzu da var. Bak.
Ay burayı hiç ayak.
Hiç mi istemiyorsun? Tamam ileride bir tane daha var. O zaman hadi gelin oraya gidelim. Koş. Koş bakalım yürü. Bak oradaki ileridekine gideceğiz tamam mı? Irmak şöyle bir seyrederken girmeye mi karar verdin? Çok güzel değil mi bak?
Hayır.
İstiyor musun? İstemiyor musun? İyi hadi gel o zaman diğer tarafa geçelim. Dikkatli. Hadi Merve gel.
Çocuk olan oraya. Ben çocuğumun o kadar değil.
Tamam hadi tamam sen çocuk değilsin büyüksün. Ama o zaman buraya bayılacaksın. Irmak gel gel el falına baktıralım. Gel gel el falına baktıralım bak. Bu ablamız el falı bakıyormuş. Bakmak ister misin?
Ay istemiyorum ya, bu çok korkunç ve çok pis.
İstemiyor musun? Allah Allah kızım neden istemiyorsun? Ne kadar güzel. Aa bakın şurada şey sakız makinesi var.
Anne ya.
Onu ister misiniz? Şey...
Ya anne ya biz şeker almaya gelmedik.
Gel gel.
Oyun oynamaya geldik.
Aa, kızlar bakın.
Ya bunlar bu anne bu
Hadi şeker alın. Ay ne kadar güzel ayıcık. Irmak bir tanesini seçin.
çok kötü ya.
Çok mu kötü?
Anne bu ne ya?
Ay bunu da mı beğenmediniz?
Evet ya.
Hay Allah ben size bugün hiçbir şey beğendiremedim ki. Aa kızlar akülü arabalar. Ne dersiniz?
Ya hayır anne ya.
Ama bir gidelim yakından bakalım. Gelin bir yakından bakalım. Irmak kararını verdin mi? Beyaz, kırmızı, büyük, küçük bir sürü akülü araba var.
Çok kötü. Ya anne bunlar ne?
Ay bu.
Bunlar da ya bize güzel bir şey gör.
Bunu da mı beğenmediniz? Ama ben güzel bir şey mi göstereyim?
Olur.
Kızlar ben valla bu kadar gösterebildim.
Bak gözünü bin aç.
Heh, sen gözünü bir aç. Bak bakalım ne var etrafta senin sevdiğin. Evet şu an gözünü açtı ve... Aa! <laughs> Aman Aman aman. Tren, trene mi bineceğiz? Evet, şimdi de renk beğenemiyorlar. Hangi renge bineceksiniz? Hadi bakalım verin kararınızı. Kırmızı mı? Evet, Merve sen de Irmak'ın yanına mı biniyorsun? Oh neyse bir şey beğendirdim. Oturun, ben bilet alıp geliyorum. Evet. Aa, Irmak Merve neredesiniz? Size biletinizi getirmiştim. Hay Allah, beni bırakıp nereye gitti bu kızlar? Irmak Merve hangi vagondasınız? Hay Allah, Irmak burada mıydınız? Bir anda kayboldunuz zannettim. Alın fişinizi getirdim. Tamam oturun bakalım şöyle güzelce.
Irmak.
Şimdi vagonda.
Ot.
Irmak vagonlar, vagonlarda karar verdin mi? Bu renk vagonu mu seçiyorsun? Tamam birazdan gideceksiniz.
Üç
Fişi, bak şimdi sarıda da durmadınız siyaha değil mi? Tamam hadi binin bakalım. Fişin nerede? Fiş kaybetme yoksa binemezsin. Tamam. Güle güle. <laughs> Gelince görüşürüz. Neyse.